Kalmadı ki.
Abi kalmadı ki, hepsini aldı.
Abi şansa bala gitti ya.
Al misketlerini.
Hepsini mi?
Tabi lan.
Vay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Günaydın kardom.
Günaydın. Nasıl oldun?
Fena değil. Sen ne yaptın? Erken bitmiş toplantı.
Çabuk bitti. Çok çabuk bitti işimiz. Makara olayı bitti artık.
Nasıl yani?
İşte bitti gitti oğlum. Bitti yani. İndik arabadan aşağı. Yani sen bana in arabadan aşağı diyorsun. Peki. Öyle olsun.
Kuzey, bak açıkladım sana durumu. Bunda gücenecek bir şey yok.
Nasıl yok lan? Nasıl yok? Resmen şutladın lan bizi.
Ya bak.
Zincire bağlanacakmış. Şş, senin ne çabuk götün kalktı. Sen burada sıcacık odanda masanın başında millete ahkam keserken ben yağmur çamur demeden oradan oraya koşturdum lan. Anca beraber kanca beraber diye diye her tarafı tırmıkladım lan ben. Şimdi böyle mi oldu? Hı? Nankör. Nankörsün lan. Tabii işin bitti ya. Posamızı sıkıp kaldırıp attın bir kenara bizi.
Bak sen tersinden anlıyorsun.
Oğlum tersi ne bunun tersi? Tersi de düzü de bu.
Yaptın lan yine güneyliğini.
Kuzey, bak sen benim kardeşimsin. Ben seni yarı yolda da bırakmıyorum. Ama sadece bu işte yapabileceklerim bu kadar diye tamam diyorum. Öyle kuru kuruya da bağlamıyorum seni bir yere. Başka imkanlar sunuyorum işte.
Oğlum biz seninle beraber çıkmamış mıydık bu yola? Bana bunu söyle.
Çok mu niyetliydin benimle yola çıkmaya? Hı? Ben ikna ettim seni. Unuttun herhalde. Ha? Parayı senden o şartla almadım mı? Evet, şimdi sen de gel bu işte ol demedik mi? Allah'ım yarabbim ya. Hayır, koyduğun para belli, aldığın para belli. Bu kadar kısa zamanda nereden kazanacaktın bu parayı? Hayatında görmediğin kadar paran oldu, hala konuşuyorsun ha.
Eyvallah. Allah razı olsun. Eyvallah ya. Ben de sanki sırf para için başladım değil mi bu işe? Hı? Oğlum bana bak bana. Şşş. Hayatımda hiçbir zaman paraya değer vermedim.
Ver ama, değer ver.
Lan bir yürü git. Bir yürü git. Herkesi kendin gibi zannetme. Oğlum bu dünyada paradan daha önemli şeyler var. Bunu o kafana sok. Duydun mu beni?
Sen de biraz büyü. Şu haline bak. Oyuncağı elinden alınmış çocuklar gibisin.